Yine çok önemli bir detay, aman kaçırma. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Ancak şart eki almış sözcükler eş görevli olarak arka arkaya sıralanırsa bu sözcükler arasında virgül kullanılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde virgül kullanımı veya kullanılmaması ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur? Tenha köşelerde ağız ağıza konuşurken yanlarına biri gelecek olursa hemen susuyorlardı. Ben burada bir yanlışlık göremedim. Virgül konulması zorunlu bir yerde yoktu. Dolayısıyla burası doğru. Gör gözlerinle de aklın yatarsa anlatıver millete. Evet, burada da herhangi bir yere virgül koyma zorunluluğu yok. Doğru bir kullanım. Ne zaman eski resimlere baksam, maziyi düşünsem benim de içimde bir hüzün oluşur. Şimdi değerli dostlar, şuradaki baksam sözcüğünden sonra normalde virgül gelmez. Ama şurada bir düşünsem var. E o zaman eş görev oluştu. Şurada virgül kullanımı doğrudur. Bunu da eleyelim. Ben aç yatarsam kötü kötü rüyalar görürüm nedense. Bak dikkat et, yatarsam virgülü koymuş. Peki kalan kısımda S S A tekrarlanmış mı? Hayır. Hocam şurada nedense var. O bir yargı bildirmiyor değerli dostlar. Yatarsam, uyursam, rüya görürsem diye eş görev oluşması lazım. Dolayısıyla burada virgül kullanımı yanlıştır. Cevabımız D seçeneği. Öyle zekiler vardır. Konuşurlarsa ağızlarından bal akıyor sanırsın. E bu bir sıralı cümle. Sıralı cümleyi virgülle ayırmak doğru bir kullanımdır. Cevabımız D seçeneği.